Küçük Sanayi Sitesi Yapı Kooperatifi Başkanı Tandoğan Taner, iki bin altı yılında iki bin dört ve iki bin beş yıllarına göre sitede daha az hırsızlık olaylarının yaşandığını söyledi.
Biliyorsunuz,
Küçük Sanayi Sitesi Yapı Kooperatif Başkanı Tandoğan Taner, sitelerinde bu yıl önceki yıllara göre daha az hırsızlık olayının yaşandığını, bundaki en büyük etkenin İlçe Emniyet Müdürlüğü ile İlçe Jandarma Komutanlığı olduğuna dikkat çekti ve yetkililere teşekkür etti.
biliyorsunuz son çıkartılan özel, özel güvenlik yasasıyla bu yasanın öngördüğü koşulları taşıyan güvenlik görevlileri aldık sitemize ve bu güven, e, güvenlik görevlilerinin e, belli eğitimden geçmiş olmaları ve e, bu konuları bizim eski güvenlik görevlilerine göre daha iyi algılıyor ve takip ediyor olmaları, e, tabii bu arada Emniyet Müdürlüğü'nün ve İnegöl Jandarma Komutanlığı'nın katkılarını da tabii zikretmek lazım ve kendilerine de bu konuda bize göstermiş oldukları destekten dolayı Emniyet Müdürlüğü'ne ve Jandarma Komutanlığı'na e, şükranlarımı arz ediyorum. E, bizim özel güvenlik görevlileri e, Jandarma ve İnegöl Emniyet Müdürlüğü ile e, çok yakın işbirliği halinde çalışıyorlar ve bu son dönemde e, yapılmış olan e, bir iki hırsızlık olayı e, polisin e, çok e, itinalı bir çalışması neticesinde çok kısa zamanda sonuçlandırıldı. E, ve tabii bu olayların çok kısa sürede sonuçlandırılması da e, bir nevi şey oluyor, caydırıcılık sağlıyor. E, bizim güvenlik görevlilerinin de tabii morallerinin yüksek olmasına ve e, daha işten görev yapmalarına sebep oluyor. Onun için ben İnegöl Emniyet Müdürlüğü'ne gösterdikleri yakın ilgiden dolayı, İnegöl Jandarma Komutanlığı'na yine aynı şekilde gösterdikleri yakın ilgiden dolayı çok çok teşekkür ediyorum.